Kaynama ve buharlaşma ile ilgili yargılanan hangileri ortaktır? Her sıcaklıkta gerçekleşmesi olur mu? Olmaz. Niye? Buharlaşma için doğru ama kaynama için böyle bir şey diyemem. Bu gitti. İkide diyor ki enerji gerekmesi. Şimdi ikisi için de enerji gerekli. Birisinde ben dışarıdan veriyorum kaynamada. Ama buharlaşmada kendi içindeki enerjiyi kullanarak buharlaşıyor. Sonuçta günün sonunda fark etmez. İkisi de bir enerji alıyor. Enerji alarak buharlaşıyor. Tamam mı? Veya enerji alarak kaynıyor. Birisinde ben veriyorum. Birisinde sıvı kendi karşılıyor. Ama enerji gerekli. Sıvının her yerinde olması diyor. Kaynama sıvının her yerinde ama buharlaşma sıvının yüzeyinde oluyordu değil mi? O zaman bu da gitti. Yani yalnız 2, o zaman B seçeneğidir dedim ve geçtim ikinci soruma. Diyor ki sıvılar için yukarıdaki ifadelerden yanlış olanlara çarpı at diyor. Her sıcaklıkta kaynar diyor. Olur mu böyle bir şey? Her sıcaklıkta buharlaşır ama belirli sıcaklıkta kaynar. Bu gitti. Kütle arttıkça kaynama noktası da artar diyor. Kaynama noktası kütleye bağlı değil. Değil mi? 10 gram su dedik, 100 gram su dedik. İkisi de 100 derecede kaynar deniz kenarında dedik hatırlarsan. O zaman bu da gitti. 1 atm basınçta hepsi 100 derecede kaynar diyor. Bunu da örnek verdim. Dedim ki mesela su 100 derecede kaynar ama etil alkol 76 derecede kaynar dedim değil mi? O zaman bu da yanlış. Hepsi yanlış. Yani bu soru için cevabım A seçeneğidir dedim ve 3. soruma geçtim. Diyor ki sıvılar ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda 10 santigrat derece sıcaklıkta buharlaşır diyor. Burada 10 olmasının hiçbir önemi yok. Niye yok? Çünkü sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Tamam mı? O zaman bu doğru. Geldim 2'de diyor ki buhar basınçları dış basınca eşit olduğunda kaynarlar. Zaten kaynama noktasının tanımı değil mi? Deniz kenarında 1 atm basınçta 100 derecede kaynar dedik. Kaynama noktası ayırt edici özelliktir diyor. Ayırt edici özellik demesi farklı olması demek. Etil alkol 76 derecede, su 100 derecede kaynıyor. Bak ayırt edici bu özellik işte. O zaman bu da var. Yani hepsi doğru cevap E seçeneğidir dedim. Ve dördüncü soruma geçtim. Diyor ki normal koşullarda bulunan saf X sıvısının moleküller arası çekim kuvveti saf Y sıvısınınkinden daha büyüktür diyor. Buna göre niceliklerinden hangilerinde Y büyüktür X ilişkisi vardır diyor. Şimdi normal koşullarda saf X sıvısının moleküller arası çekim kuvveti Y'den büyükse, şöyle yazalım, çekim kuvveti X büyüktür Y. Çekim kuvveti büyükse bunun viskozitesi daha büyük değil mi öncelikle? Çünkü birbirini çok daha hızlı tutuyor. O zaman viskozite X büyüktür Y. Akıcılık için ne diyebilirim? Bunun tam tersi değil miydi? O zaman Y büyüktür X. Kaynama noktası dediğimiz şey çekim kuvvetine bağlı. O zaman kaynama noktası da çekim kuvvetiyle aynı. Bir de buhar basıncı. Buhar basıncı neydi? Kaynama noktasının tam tersiydi. Bunu da buhar basıncı diyeyim. O zaman Y büyüktür X. Şimdi bakalım buhar basıncında Y büyüktür X var. Kaynama noktası X büyüktür Y gitti. Akışkanlık, akıcılık aynı şey. O zaman Y büyüktür X. Bu da var. Yani 1 ve 3. O zaman bu soru için cevabım C seçeneğidir dedim ve 5. soruma geçtim. Denklemiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda iki buharlaşmadır diyor. Biz biliyoruz değil mi? Sıvıdan gaza geçmeye ne demiştik? Buharlaşma. Tam tersi gazdan sıvıya geçmeye ne demiştik? Yoğuşma. Şimdi diyor ki iki buharlaşmadır diyor. Hayır. Bir yoğunlaşmadır diyor. Hayır. Birbirinin tersini vermiş. O zaman bir kere iki doğru zaten, ben cevabımı buldum, B şıkkıymış. Ama ikiye de bakalım. Diyor ki birin hızı ikiye eşit olduğunda denge kurulur. Denge kurulduğunda oluşan basınca denge buhar basıncı denir. Tanımlı değil mi bu? Hatırladın mı? O zaman doğru.
Yani bu arada şeyi unuttuk. Doğru cevap B şıkkıdır dedik ve 6. son sorumuza geçtik. Diyor ki aşağıdaki sistemde belirli sıcaklıkta H2O sıvısı ve buharı dengededir. Musluk açılarak H2O sıvısının bir kısmı boşaltılıp aynı sıcaklıkta denge kurulduğunda yargılarından hangileri doğru olur diyor. Şimdi bir denge varmış. İkinci durumu da çizelim. Sıvı azalıyormuş. Ne olacak o zaman? Burası da yine buhar olacak. Şimdi buharlaşma hızı yoğunlaşma hızına eşit olur diyor. Tekrardan denge kuruluyor ya. Tekrardan denge kurulduğu için bu hız buna eşit olmak zorunda. Tekrardan denge kurulduğu için. İki de diyor ki buhar basıncı değişmez. Şimdi kapalı kap ya. Bunun buhar basıncı her zaman aynıdır. Fark etmez. Bir miktar buharlaşır, bir miktar yoğunlaşır. Önemli değil. Denge kurulduğu için denge kurulduğunda bu basınç eşit olur. O zaman bu da doğru. H2O buhar sayısı artar diyor. Şimdi buradaki sıvı arttı ya, özür diliyorum azaldı ya. Buradaki buhar suya dönüşmek isteyecek. Suya dönecek yani. O zaman buhar sayısı artma ihtimali yok. Yani bu yanlış oldu. 1 ve 2 dedim. Cevabım D seçeneğidir dedim.